Günaydın. Biz bugün ismini telaffuz edemediğimiz bir yerdeyiz. Angel'a yeni açılan Alman Bakery'deyiz ve tatlarını çok uzun zaman oldu aslında açılalı ama biz bir türlü gelemedik. Okul, mezuniyet. Bugün Bensu ile birlikteyiz bu arada. Asla introduce etmemem. Evet arkadaşlar, biz iki tane Americano, bir tane raspberry white chocolate, bir tane de apple cinnamon sipariş ettik. Bizim içeceğimiz bitmedi. <laughs> Taşıyabilecek misin?
Taşırım.
Tamam. You got this girl. Oh no, yerimiz mi kapılmış?
Ama
İşte zaten şeyi anlıyorsun. Türkiye'den buraya geldiğinde etrafında sadece birkaç kişi olması yeterli. O öyle büyük gruplara gerek yok yani. Eminim ki sen de yaşamışsındır.
kesinlikle.
Üniversite ilk geldiğin sene oh my god evet işte herkes Türk ya da işte herkes bütün arkadaşlarım olsun. Yani benim yabancı tanıdığım insanlar da vardı. Bir zaman sonra insanlar da vardı ama sanki şu an yok. Bir zaman sonra her grup mutlaka ayrılıyor yani.
Kesinlikle. Mesela büyük gruplar kalmıyor böyle birinci sınıftaki, sonradan ufak.